Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize mutlu günler. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. bir nokta bir nokta sıfır güncellemesiyle biliyorsunuz. Devam ediyoruz en sonki güncellememizle. Evet, şöyle bir, ben bir kendim kaplamamı yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bilmiyorum nasıl oldu. Yani amatörce bir iş tabii ki. Kaplamamı yaptım bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, şöyle Polat Doğan Nakliyat olarak yaptım. İşte buralara da bu şekilde gördüğünüz gibi İzmir. Buraya aynı logo Atatürk'ümüzü koydum. Gördüğünüz gibi iki tarafta da var. İzmir bu şekilde olsun istedim, mavi beyaz. Gördüğünüz gibi arka tarafta da şöyle şirketimizin logosu var. Altta P D Nakliyat vardı ama tam çıkmamış. Şöyle üst tarafta da aynı şekilde Polat Doğan Nakliyat olarak var. Burada Atatürk'ün imzası var. Ortada şirketimizin logosu var. Ve gördüğünüz gibi en sonki hali bu şekilde. Burada kendi resmim var. Gördüğünüz gibi şu şekilde göstereyim size. Şöyle biraz geri alalım. Aynen. Evet, bunun yapılışını tabii ki beğenirseniz bir dahaki bölümde, yani bayağı uzun olacak, hem telefondan hem de bilgisayardan yapmam lazım. Yani Paint programından yaptım. Evet, ama bu şekilde oldu final olarak. Umarım beğenirsiniz. Şöyle işler kısmına gidiyoruz. Şöyle bir Türkiye'de bir yer alalım bakalım bir kendi kaplamamda. Evet, şöyle baktığımızda Tekirdağ Bilecik var. Onun haricinde yüz on dokuz Afyonkarahisar Isparta, Kahraman Eskişehir, Bolu Zonguldak. Onlar Tekirdağ Bilecik. O Edirne Muğla daha düşük olsaydı çok güzel olacaktı. Evet, dilerseniz şöyle nereden gidelim? Kahraman daha önce gitmiştik. Tekirdağ'dan Bilecik mi yapsak acaba?
Kim dokunsa yüzüme,
Neyse, evet, biz dilerseniz şöyle Tekirdağ'dan Bilecik'e gidelim. Ya da
kim dokunsa
Afyon'dan Isparta'ya, hiç gitmedim Isparta'ya. Yavaş yavaş gideriz. Acelemiz yok. Evet, bu bölümde böyle olsun istedim. Kendi kaplamamı yaptım. Umarım beğenirsiniz. Açıklama kısmına linki bırakmayacağım. Çünkü kendime ait olduğu için Eğer sizden istek gelirse tabii ki yollarım ya da videonun altına koyabilirim ama tabii sonuçta benim kendi kanala ait olduğu için o yüzden o şekilde yapayım dedim. Evet, şu anda tam da karşımızda duruyor. Ve şu ortadaki olsa da takım olacaktı. İki adayız. Şöyle bir geçelim. Işığımız iç ışık açık. Şöyle geriye doğru gelelim bakalım. Yani dediğim gibi ortadaki olsaydı çok güzel olacaktı ama mavi beyaz, kırmızı beyaz olacak. Evet, böyle bir şey oldu. Evet, tabii ki bölümlerimiz devam ediyor.
Rota oluşturuldu.
Şöyle ışıklarımızı da bir yakalım. Gördüğünüz gibi yani tamamen internetten bakıp da kendi yaptığım bir kaplama oldu. Hepsini ben yani gördüğünüz bütün etiketleri, yazıları, her şeyi kendim yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi tamamen. Evet, şöyle aynen bu şekilde son hali oldu. Zaten araç efsane biliyorsunuz. Evet, şöyle iç kısma geçelim dilerseniz. Hatta şöyle ortam ışığını da mavi olsun. Evet, çok güzel oldu. Evet, şöyle bismillah diyelim. Yolumuza çıkalım. Gayet şık bir görüntü var. Yani tam mavi iç kaplamasıyla beraber beyaz mavi de gördüğünüz gibi kaplama var zaten normalde de.
Sağa dönün.
Gövde kısmı.
Sağa dönün.
Aynen şöyle. Evet, dilerseniz şöyle bir dışarıdan bir daha bakalım araca. Hatta şöyle üç yüz altmış. Evet. Evet, akşam da gerçekten de ayrı bir güzelliği oluyor. Hatta şöyle bir bakalım da. Evet. Normale alalım. Hatta şöyle de bir tık camımızı da açalım.
Ve trafik tabii ki güzel olmuş, iyileştirme gelmiş. Umarım bir dahaki sefer şöyle söyleyeyim, dorse alma gelir, öyle söyleyelim.
Sağdan çıkın.
Yani kendi dorsemiz olsun, şirketlere gidelim. Aynı E T S'deki gibi şirketlerden biz iş alalım. Tabii ki ikinci el piyasası biliyorsunuz daha yok. Kartlar var. Kart oyunlarında da işte günde bir defa hak veriyor bize. Zuuksgame biliyorsunuz.
Düz devam edin.
Onu da açıyoruz. Herhalde onun olduğu zaman kartlar, o zaman herhalde bir tane araba mı açılacak artık bilmiyorum. Göreceğiz bakalım. Tabii kilometrelerde hatalar var göstergelerde. Mesela şu anda gördüğünüz gibi altmış bir kilometre gösteriyor. altmış kilometre halbuki şöyle tekrar bir bakalım. doksan sekiz kilometre normalde. Evet, gördüğünüz gibi. Yani gece aslında daha böyle bir ışık oluyor. Şu anda da zaten Volvo'nun gövde kısmı zaten dijital olduğu için müthiş bir görüntü oldu. Işık daha açık gidiyoruz. Baya böyle mavi loş bir ışıkla. Dediğim gibi siz de kaplamayı yapabilirsiniz. Ama onu da beğenirseniz eğer bir sonraki videoda sadece şeye nasıl ulaşacağınızı söyleyeceğim size. Yani bu kaplamanın normal orijinal haline. Evet, gayet hava güzel. Tam böyle tatlı tatlı bir hava var. Yani aydınlık. Karanlık ama aydınlık, öyle söyleyeyim. Ve tırımızın içi de zaten mükemmel. Yani ışık, ışıklandırma çok iyi denk geldi. Yalnız Zuuksgame izliyor beni sağ olsun. E, irtibata geçiyoruz. Arada mesaj çekiyorum. Dinliyorlar da sağ olsunlar. Zuuksgame ekibi. Şu yolları biraz daha genişletirlerse çok iyi olur. Hatta bir yol daha var otobanda. Yani tırın değmemesi imkansız bariyerlere, çok dar. Hatta çift yön oluyor gidiş geliş o yollar. Ve bu arada tabii ki biliyorsunuz final bölümünü yapacağız. İkinci sezonda Master Star'la. Ama onun haricinde sizden gelenler diye bir biliyorsunuz bir sözümüz vardı. Onlardan da yavaş yavaş başlayacağız. Sizden gelenler olarak.
Evet, şöyle B P'ye girdik. C P yazıyor da B P'deyiz. Evet, benzin almaya gerek yok. Yani B P daha önce var mıydı bilmiyorum. Benim tek hatırladığım, yanlış hatırlamıyorsam Shell ve Mobil vardı. Evet, şöyle hemen bir su alalım. Peynirli sandviç alalım. Ve bir de kola alalım. Öde diyelim. Aynen şöyle. Hani B P yeni de eklenmiş olabilir çünkü ilk defa görüyorum. Yani daha önceki videolara bakarsanız zaten siz de görürsünüz onu muhtemelen. Yani Mobil'le Shell vardı. Evet, aynen bu şekilde böyle biraz yakınlaştık. Evet, şöyle bir yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Şöyle oh, yine kart kurt yemeğimizi yiyoruz. Kolamızı da içtik. Ya suyumuzu da nasip olursa finalde yaparız. İçeriz suyumuzu. Evet, karnımızı doyurduk. Benzinimiz almaya gerek yok. Eğer varsa dinlenme tesisleri, buraya da geçmeye gerek yok ama hava mükemmel. Çok tatlı bir hava var. Yani karanlık değil. Aydınlıkla karanlığın arası, öyle söyleyeyim. Evet, araç içi de ışığımız güzel. Evet, Zoox dinlenme tesisleri. Burada herhangi bir işimiz yok. Evet, müthiş bir tır gerçekten de Volvo F H iki bin yirmi bir model, biliyorsunuz dijital. Ben navigasyon koydum, telefon koydum, bayrak koydum, gözlük koydum gördüğünüz gibi konsolun üstünde. Bardak da var ama şöyle bir sağa doğru bir bakalım, görebileceğiz mi? Pardon. Aynen gördüğünüz gibi bardak yerinde bardağımız da var. Tam full artı full, öyle söyleyeyim. Tırımız oldu.
Tabii ki kaplamalar gelecek ama Zuuksgame ekibine buradan sesleneyim, gene yeni tırlar gelmesi lazım. Yani daha birçok eksik tır var. Yani E T S'den bildiğim için mesela Sky'nin S ve R modelleri var. Mercedes'in daha çeşitleri var. D A F'ın son çıkan tırı var biliyorsunuz. Yani daha birçok eksik tır var. Umarım tek tek o eksik tırlar da yavaş yavaş gelmeye başlar. Öyle söyleyeyim. Buradan Zuuksgame ekibine. Yani ikinci el için bir şey demiyorum. Zaten pek de kullandığımız bir şey diyemem. Çünkü geçen olduğu zaman da pek kişi kullanamadı. İkinci ele sorun verdi. Ama bence yeni tırlar gelmesi lazım. Yani bu kadar tır var ama otuz iki tane yazıyor oyunda açıklamasında. Bana göre daha gelmesi lazım. Böyle evet, pencerelerimizi de kapatalım çünkü <laughs> yağmur berekettir. Ama aracın içi komple doldu suyla. Tabii daha biliyorsun Truck of Avrupa üç çıkacak. Onda da beş altı çeşit tır var. Yani Skyman gibi tırlar var. Tabii onun da çok gerçekçi biliyorsunuz Man tarzında, şimdi ismini unuttum. Vanda Software ekibine de buradan kolay gelsin diyeyim. Gerçekten de güzel bir oyun gelecek gibi duruyor. Özellikle yağmur efekti olsun. İşte Von mu, Mon mu öyle bir şey tam hatırlamıyorum. Yani aracın hatta koltuktaki kenarında yırtığı bile biliyorsunuz vardı. O bile enteresan olmuştu. Ve şehir içindeyiz, ışıl ışıl. Gerçekten de güzel bir yolculuk oldu. Aslında yeşile geçtik. Ben anlamadım. Bu kırmızı sanayide tarafında gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Mobil ve Shell vardı. Ve B P yeni eklendi galiba. Ya da daha önce fark etmedim, bilmiyorum. Evet, ışıl ışıl şehir. Yağmurlu. Gayet güzel bir yolculuk oldu diyebilirim. İnşallah sizin için de öyle olmuştur. Aynen şöyle bir geçelim. Yani levhalar çok güzel. Havalimanı, işte terminal, sanayi, şehir merkezi gibi çok güzel levhalar olmuş. Geceleri de ışıklı oluyorlar. Onu da söyleyelim. Evet şöyle Evet, güzel güzel yavaş yavaş geldik. Yani doğru tercih etmişiz. Evet, şöyle geçelim.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet, normal teslimat diyoruz yine. Şöyle ben şöyle bir durayım. Daha sonra ben park ederim zaten, sıkıntı yok. Aynen. Şöyle emekçi kardeşimiz, arkadaşımız da burada. Evet, şöyle bir dışarı alalım biz. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Yani benim kendi kafamda kurguladığım bir kaplamaydı. İlk defa deneme amaçlı yaptım. Umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi eğer isteyen olursa açıklama kısmına link koyabilirim. Dilerseniz tabi o da. Şöyle dörtlüleri de yakalım. Uzunları da bir yakalım. Aynen bu şekilde. Şöyle bu konsolu kapat diyelim. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Yepyeni videolarımız devam edecek. Arada sürpriz sizden gelenler diye de biliyorsunuz bir bölüme de başlayacağız. Yavaş yavaş. Ve takipte kalın. Bildirimleri de açık tutun. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şöyle son kez bir yanaştıralım. Aynen. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.